Yeni bir videodan hepinize selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bir önceki videoya göstermiş olduğunuz gerçekten ilgi alaka için teşekkür ederim. Geri döndüğüme sevinen arkadaşlar, güzel yorum yazan arkadaşlara teşekkürler. Saygı çerçevesinde eleştiri yapan arkadaşlara da yine aynı şekilde teşekkür ediyorum. Bu videoda da yine güzel şeyler hazırlamaya çalıştım. Yine bir tık, yani çok değil ama bir tık eski kesitler olacak abi. Hatta ben size tarihini de söyleyeyim. Ocak ayından kesitler olacak bu sefer de. Ocak, Şubat, Mart diye geleceğiz abi. Birkaç video içerisinde güncel hesabımızın güncel halini, neler yaptığımızı falan göreceksiniz. Sizlerden tek ricam her zaman olduğu gibi lütfen videoyu beğenmeyi unutmayalım. Acayip şekilde destek vermiş oluyorsunuz. Ve aynı şekilde yorum atmayı da unutmayalım arkadaşlar. Düşüncelerinizi yazın, benim için çok değerli. Lütfen bunları es geçmeyelim. Kanala da abone değilseniz, bu videoyu yeni görüyorsanız, ilk defa izliyorsanız da hoş geldiniz. Kanala abone olursanız inanılmaz destek vermiş olursunuz. Yani şu saydığım 3 şey yapmak maksimum 10 saniyenizi bilemediniz. Yorumla beraber 15 saniyenizi falan alır. Gerçekten çok değerli benim için. Tabii ki içinizden geliyorsa, istiyorsanız abi. Şimdiden teşekkür ederim. Abone olan, videoyu beğenen ve destek olan herkese diyelim. Onun dışında şöyle bir küçük ufak bir duyurumuz daha olacak. Arkadaşlar şu anda Ramazan vesilesiyle her gün saat 10 ila 11 civarında Twitch'te canlı yayın açıyorum. Aynı zamanda akşam iftardan sonra saat böyle 8-9 gibi 10 gibi o civarlarda yine yayın açıyorum. Twitch'te bilmiyorsanız kanalımızı, onu da sabitlenmiş yorumlara ve açıklama kısmına bırakacağım. Twitch.tv/wersanem kanalındayız. Hepinizi bekliyorum. İmkanı olan arkadaşlar bir selam çakarsa seviniriz. Başımın üstünde yeriniz var. Çok uzattım. Haydi videoya geçelim.
Kastığımız hesapların efsun nesnelerini kullanma vakti geldi. Elimizde bir zodyak yay vardı. 20'şerli 20'şerli hesaplara vere vere atacağım abi efsunlarını. Umarım güzel bir şey gelir. Umuyoruz ki. Bismillah diyelim, başlayalım. <clears throat> Sürekli çar değiştireceğiz zaten. Değiştirdikçe de ben ekranı yine sizlere vereceğim. Evet. 9 ortalama. Eksi 20 ortalama, 13 beceri ne hocam, yapma ya. 24 ortalama. Oo. 10 ort. 4 beç. 8 ort. 7, 13, 19, 20. Öyle bir şeyler gösteriyor abi. 24 falan hayırdır hoca yani. Bizi mi sınıyorsun şu anda? Oyun. Yanında 3 de delici. Ne diyorsun?
Son 2 efsun. Ne çabuk bitti lan. 18 ort, 3 delici. 9 beceri. Tamam, ilk partta zortladık abi. Devam. Bunun da efsunlarını yine yaya atıyoruz. Başlayalım bakalım. 13 ortalamayla 13 ortalamada kalmıştık. 25 ort 10 delici. Anasını avradını satayım. Hani lan o 10 10 şey gelmiyordu. Tam gelmiyordu. Bak gördünüz mü? Ben size dedim abi. Delici gelir. Zekası veya çevikliği veya güç kırık gelir demiştim. Aynen de öyle oldu. Bize bunun 45 ortlusu lazım hoca. Veya 40 ort da olur, fark etmez. 12, 5, 24, 12, 8, 3, 15, 24. <laughs> Abi 24 ort 5, 5 delici, 3 kritik ne ya? 14, eksi 4, 12, 4, 19, 28. Bir an 48 gördüm zannettim. Gerçi bu 48 orta olsa da çok da iyi değil. Yanları kötü çünkü. 2 tane 8 üst üste 11, 9. Hesaptayız. 20 adet efsun nesnesi yine. Şöyle aldık, geldik. Şu çarla da karakter atayım. Kasmasın abi ekranımız. Güzel şeyler gösterdi. İnşallah patlar. Haydi bismillah diyelim. 18, 6, 19, 22, 5 delici geldi yine. 18 ort, yine delici geldi. 3 ort, 19 ort, 7 ort, 2 ort, 5 ort. Oğlum çok hızlı atıyorum lan. Gerçi olması gereken bu da. 4, 30 ort. İlk defa yani 30 şu ana kadar gelmiş en yüksek ortalama. Tabii ki de kabul değil. Eksi 7. Güzel. Önce hesap bununla da atarsak 60 pardon 80 tane efsun nesnesi oluyor ama yani bir şey patlatamadık daha, 30'un üstüne çıkamadık abi. 4 ort. 4, 23, eksi 1, eksi 3, eksi 5, 13, eksi 2, 5, 18, 28. Ya arkadaş patlasana 58 be. 58 patlasana be oğlum. Yine 28 geldi. Hayda.
1, 18, 22, 5. Hesaptayız. Bununla beraber 100 efsun oluyor. Ondan sonra yanlış hatırlamıyorsam ya 2 hesap kalıyor ya 3 hesap. Tam emin değilim. Kastığımız hesap sayılı, belki açamadığım hesaplar vardır, unuttum. Onlar araya kaynadıysa onları da zamanı gelirse, bir gün denk gelirsek atarız. Çok da önemli değil yani 15-20 efsun. Bismillah diyoruz ve devam ediyoruz. 4 ortalamayla devam. 21 ortalama. Max 30'u görmüştük. Yani bir 50 ortalama istiyoruz. Ama sadece istiyoruz yani. Oyunun vereceğinden falan değil. Öyle bir ihtimal yok zaten de. 18, 21, 15. Mesela 5 ile 1 yer değiştirse, 1 ile 5 yer değiştirse, 5-1 olsa olmaz mı? Gelmiyor dayı. Devam. 6. hesap. 6 çarpı 20'den 120 efsun olacak şu anda attıklarımızla beraber. Yani umutlar tükendi. Sonuçta biz bir heves ettik. Hevesimiz kursağımızda kalmak üzere. Bir beklenti içinde değildik abi. Onu söyleyebilirim yani sadece. 29 ort geldi. Ne vardı 49 olsan? Ölür müydün? Ölür müydün lan? Yazık. Evet, 7. hesap şu anda karşınızda abi. Yine 7. hesaplatıyorum. Evet, bir hesap daha var. 8 hesap totalde 160 efsun olacak. Bir de yanlış hatırlamıyorsam benim çarların birinde yine efsunlarını atmamışım ben. Şamanımdaydı galiba. Kendi şamanımda. <clears throat> Onu da atacağız abi. Daha doğrusu bütün çarlar benim de yine de şey yapalım. Neyse, boşa gerek yok. 3 ort 3 beceri. İstesen yakalayabileceğim bir efsun değil. Şöyle 10 ortalama. 2 ort, 6 ort. Yanına bir 0 ekleseydin iyiydi. 25 ort. Valla 25'ler havada uçuştu. Kaç kere geldi bilmiyorum. Ama 25 veren 45'i de verirdi kanka diye düşünüyorum. 23 ort. Yine 25 ort. Güzel. 25 ortla alıp veremediğimiz ne acaba? Onu bilmiyorum. Nay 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 nay. Zort. Zurt.
Yani 14 beceri geldi. Çok iyi abi. Çok süpersin. 9 ortalama. Son hesaba girip geliyorum. Evet, şöyle bir kaskımız var abi. Kaskımıza efsun atacağız. 15 ateş yakalamaya çalışacağız arkadaşımıza. Bakalım güzel bir şey yakalayabilirsek. Ümidiyle şöyle ilk efsunumuzu atıyoruz abicim. Çat dedik. Ne geldi? Ben yine göstereyim de dayı. Sen ne olur ne olmaz. Geç dedi. Attık. 4-6 ateş geldi. Şöyle. O kapattıkça ben atacağım. Attık. Gene gelmedi. Görsün diye gösteriyorum bu arada. Şeylik değil. Attık. Gelmedi abi. İlk dörtlüden gelmedi. Alayım mı abi? Alalım mı? Dedi abi, atıyoruz. Şöyle yine attım. Gösterelim. Gelmedi bir şey ama olsun. Yine de gösterelim. Devam dedi. Attık. Yine bir şey gelmedi. Sanki bağlı efsun atıyorum anasını satayım. Attık. Şöyle bir şey geldi. Attım. Şöyle bir şey geldi. İkinci dörtlü atıldı. Devam. Tamamdır. Alıyorum. Bu arada bilerek toplu almıyoruz. Yani belki bir şey gelmez diye. <coughs> Devam. Attım. Böyle bir şey geldi. Attım. 10 ateş geldi. Belki kaldılar. Bilmiyorum. 10 ateş 5 saldırı hızı geldi bu arada. 3 de kanaması var. Yani tatlımsı bir kask ama iş görür mü bilmem. Çok da emin değilim. Kalsın mı demiş. Tamamdır abi. Üçüncü dörtlüde 2 tane aldım. 2 tane kaldı. Üçüncü dörtlüde 2 kaldı. 8, 10 tane mi attık çaydanlık? 10 tane mi attık şimdi? Aynen. 12'yi de 10 tane attık. 10 adet kanka. 10 adet kanka. 6 10. Bence de güzel. Saldırı hızı var, kanaması var. Ateşte %10. Yani bence tatlı bir kask oldu. Ateş çok da sıkıntı yaratır mı bilmiyorum. Asil 50, 98 level tamam. Kontrolümüzü yaptık. Şöyle kaskı verelim. Hayırlı uğurlu olsun abi. Bu kadar basit. Şampiyona kastırıyorum bu hesabımı. Şöyle expo oranını göstereyim. 120 level'ız şu anda. Son bir kutumuz kaldı. Bu bir kutuyu da kastırınca şampiyon olabileceğiz. %500 exp oranıyla şampiyona çarı kastırmaca keyfisi diye bir anı olsun bizden yayından. Şampiyon olmak için içeriye girip hidra kesmemiz gerekiyor.
Rica ettik arkadaşlardan. Sağ olsunlar. Bu arkadaş direkt aşağıdan yazar yazmaz. Vilenska yani bu arkadaşım. Zeno Hunter. Sağ olsun. <clears throat> Direkt çok mütevazı, çok efendi bir şekilde dedi ki ben giriyorum dedi. Ben de dedim grupla girebilir miyim? Seninle beraber şampiyon olacağım dedim. Tabii ki ne demek dedi. Hemen gruba aldı beni. Sağ olsun, ona da buradan özel selam gönderiyorum. Teşekkür ederim kral. Adamsın. Eyvallah. Evet, şampiyon oluyoruz abi. Katana XD, Zeno Hunter Vilenska selamlar olsun. Sağ olsun bize hemen bir tur Hidra'da misafir etti. Evet, şampiyon 1. Hayırlı olsun abi. Çok güzel, çok tatlı oldu bu. Bayağı iyi oldu. Vallahi süper oldu ya. Arkadaşlar şu an münzevi <laughs> eventi var. Şöyle göstereyim. CH5'e girdim. CH5'te 3 metinde 3 münzevi aldım abi. Bir tanesi zaten şurada gözüküyor. Diğerleri de üst tarafta. 2 metinden 2 almıştım. Bir de orman kestik. 3'te 3. Muazzam başladık. Şu an 2 dakika içerisinde ortalama 1.2 won gibi bir para kazandık. Yani öyle söyleyeyim, anlayın olayın ciddiyetini. Bayağı iyi oldu. İnşallah böyle devam eder. Bakalım 2,5 saatin sonunda ortalama ne kadar gider, ne kadar gelir elde etmiş olacağız, ona bakacağız abi. Şanssızlıklara rağmen başta çok güzel başlamıştık ama etkinliğin sonuna geldik. 2,5 saatlik süre içerisinde totalde 22 tane münzevi kastık abi. Onun da değeri yaklaşık 9 won. Bence güzel bir kasım oldu. Buradan artık çıkıyorum. Daha da ormana uğramak istemiyorum bir hafta boyunca. Önümüzdeki eventlere bakacağız artık. Mutantlarla yarıştık. Sinir bozucu adamlarla uğraştık ama yine de kastık abi 22 tane. Bereketli olsun. 9 won iyidir abicim. Hadi bakalım. Evet, arkadaşımızın bir Zodiac yayı varmış. Kendisine canlı yayında kayıt almadık ama kaskını 50 STR getirdim kutsamayla. Bakalım. Silahıma da artı basar mısın dedi. Şanslısın dedi. Basarız dedim ha. Basmak bizim işimiz biliyorsunuz. Şöyle hiç öyle şeyler yapmayacağım. Totem tarzı böyle şeyler. Denedim abi. Başarısız dedi. Bir daha deniyorum. Çat. Üzgünüm dostum.
Videomuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım izlerken hoşunuza gitmiştir, beğenmişsinizdir. Lütfen video ile ilgili düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Yine tekrardan söylüyorum, buraya kadar izlediyseniz lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Her akşam ve her sabah açtığım Ramazan vesilesiyle açtığımız yayınlara da bekliyorum. Müsait olan arkadaşları twitch.tv/wersanem kanalındayız. Açıklama kısmına ve yorumlardaki sabitlenmiş yoruma da linki bırakacağım. Teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.